Merhabalar, ben Hasan Kırmızı. Bugünkü konumuz Crocs terlikleri. Belki aranızda kullananlar vardır. O yüzden şimdi bu ilginç görünüme sahip terliklerden biraz size bahsetmek istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden anlatmaya başlayayım isterseniz. Crocs 2002 yılında Amerika'da kurulan bir markadır. İlk tasarımı aslında bir yat terliği olarak düşünülmüştür. Hatta İlk kez Colorado'daki bir tekne fuarında tanıtılmıştır bu terlikler. Kısa sürede büyük ilgi görünce sadece teknelerde değil, farklı alanlarda da kullanılmaya başlanmıştır. Crocs terliklerini benzerlerinden ayıran en temel özellik nedir biliyor musunuz? Croslite adı verilen reçine bazlı kapalı hücre yapısına sahip özel bir malzemeden yapılmış olmasıdır. Bu malzeme ne tam anlamıyla plastik ne de kauçuktur. Ancak her iki maddenin de özelliklerini üzerinde taşıyor. Hem uzun ömürlü kullanım sunar hem de gün boyu süren konforu mümkün kılar. Esnek yapısıyla da ayağa kolayca uyum sağlar. Darbelere karşı dayanıklıdır ve hafifliği sayesinde size hareket özgürlüğü de sunar. Aynı zamanda kaymaz, suya dayanıklı ve antibakteriyel özellikleriyle de hijyenik ve güvenli bir kullanım sağlar. Tüm bu nitelikler Crocs'u sadece rahat bir terlik olmaktan çıkarıp günlük yaşamda yüksek performans sunan bir ayakkabı ya da terlik haline getirmiştir. Markanın dünya genelinde bu kadar hızlı yükselmesinin arkasında tam olarak bu yenilikçi malzeme yatmaktadır. Başlangıçta sadece teknelerde kullanılmak üzere tasarlanan Crocs terlikleri ya da ayakkabıları zamanla hastanelerde, restoranlarda, restoran mutfaklarında, evlerde ve hatta sokakta bile kullanılmaya başlanmıştır. 2006 yılına gelindiğinde ise büyük bir patlama yaşar firma. Farklı iş kollarında çalışan pek çok kişi için konforun simgesi haline gelir bu marka. Ayakta uzun süre duranlar için sunduğu rahatlık sayesinde kısa sürede geniş bir kullanıcı kitlesine ulaşmıştır. Ancak bu terlikler farklı aksesuarlarla zenginleştirilebilmektedir. Gyptiz adı verilen küçük eklentiler sayesinde kullanıcılar terliklerini kendi zevklerine uygun şekilde dekore edebilmektedirler. Bu özellik gençler arasında oldukça dikkat çekici bir detaydır diyebilirim. Zaman içinde Crocs sadece konforuyla değil tabi, aynı zamanda ilginç stiliyle ya da tarzıyla da dikkat çekmeye başlamıştır. Özellikle pandemi döneminde evde geçirilen sürenin artmasıyla birlikte hem iç mekanda hem de dışarıda kullanılabilen bu ürün kendini ön plana atmayı başarmıştır. Ancak her üründe olduğu gibi Crocs'un da bazı dezavantajları yok değil. Uzun süre ayakta çalışanlar için konforlu bir seçenek olsa da bazı uzmanlar bu terliklerin uzun vadeli kullanımlarda yeterli taban desteği sağlamadığını belirtmektedirler.
Özellikle ayak sağlığı konusunda hassasiyeti olan kişilere bu ürünün kısa süreli kullanımı önerilmektedir. Öte yandan sıcak ve nemli ortamlarda, özellikle de mutfak gibi yüksek ısılı zeminlerde terliğin zemine temas eden yüzeyinin ısınarak ayağı rahatsız edebildiği de dile getirilmektedir. Bu nedenle kullanım alanı ve süresi göz önünde bulundurularak tercih edilmesi daha sağlıklı olabilir diye düşünüyorum tüm bunlardan sonra. Bu terlikler görünüm açısından herkesin tarzına hitap etmeyebilir. Evet, kimi insanlar için eğlenceli ve dikkat çekici olabilirken kimileri tarafından basit ya da estetikten çok uzak bulunabilir. Bu tamamen sizin tarzınızla ilgili bir durumdur. Videonun sonuna doğru gelirken gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim sizlere. Crocs sadece bir terlik ya da ayakkabı markası değildir bence. Aslında modern hayatın temposuna, yorucu koşullarına ve artan konfor beklentilerine verilmiş akıllı bir yanıttır. Kimi insanlar için yaz aylarında giyilen çok konforlu bir terlik, kimileri içinse uzun saatler ayakta çalışmayı kolaylaştıran iş yaşamının vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu yüzden övgüyü hak eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Her şeye rağmen Crocs'un asıl farkı konforu ve işlevselliği modayla bu kadar doğal şekilde birleştirmesidir bana göre. Onu sıradan bir terlik markasından alıp küresel bir simgeye dönüştüren şey de tam olarak budur herhalde. Bu benim için de ilginç bir deneyim oldu açıkçası. Açık konuşmam <laughs> gerekirse bu terlikleri ilk gördüğümde ben de pek beğenmemiştim. Tasarımı bana biraz garip gelmişti. Estetik açıdan çok da çekici bulmamıştım ama kullandıktan sonra fikrim tamamen değişti. Bu terlikler gerçekten çok rahat ve çok konforluymuş. Bu sayede neden bu kadar çok sevildiğini ben de kullandıktan sonra daha iyi anlamış oldum diyebilirim. Evet, bugün sizlere Crocs markasının hikayesini, sunduğu konforu ve neden bu kadar çok tercih edildiğini dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.